Son zamanlarda piyasadaki hareketleri takip ediyorum.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Ah, teşekkür.
Afiyet olsun.
Aslı, nişanlına servisi sen yap.
Götürüyorum babacığım.
Yok sen bir dene.
Tamam, ben de takipte olacağım.
Afiyet olsun.
Hala alışamadım bu kızların böyle ev hanımı hallerine. Yatılı yardımcısı olmayan bir siz kaldınız Çetin Bey.
Bizde böyle hanımefendi. Hiç tanımadığım birinin evde yatıp kalkmasını yadırgıyorum ben. Hayriye bize yetiyor. Alıştık biz.
Ay Hayriye demişken Hayriye bildiğin tepemize çıkmış yani. Bildiğin şımarmış. Sus anlatacağım yarın.
Biz gelinimi alıştıracağız ama. Bakıcısı, yardımcısı kaç tane isterse. Hele bir de torunlar gelince değil mi? Aslıcığım bebeğim, gözün hiç korkmasın tatlım.
Ee, yok, biz e, uzun bir süre çocuk yapmayı düşünmüyoruz değil mi Alp?
Bu hisseye ne diyorsun?
Yok yok sen bir dene.
Alp.
A- aynen aynen. Yani bakarız bakarız.
Orasını da Allah bilir.
Şimdiki gençler böyle dünür. Yok kariyer planları, yok evliliğin tadını çıkarmalar falan.
Ay ne kariyeri canım. Çocuk gençken yapılır. Bak Figen'e ne güzel halletmiş. Çıkarmış arada. Bravo. Bebeğim Zuhal ablanı kendine örnek alma sen. <laughs> Zuhal'cığım yanlış anlama ama bir yaştan sonra çocuk istesen de çok zor. Bak ayakkabının altına adını yazacağız ona göre. <laughs>
Rezzan senin başını bağlayacak Zuhal, belli oldu bu iş.
E bir zahmet canım. <laughs> Begüm de evden gelin gitmeden sevaptır yani değil mi? <laughs>
O ne biçim laf Rezzan Hanım? Saatlerdir susayım susayım diyorum ama... Hadi Zuhal bir tarafa. Lise öğrencisi bir kıza yakıştırdığınıza bakın ya.
Ah ben, ben siz gülesiniz diye şaka yaptım. Aşk olsun Çetin Beyciğim. Şurada biz bize esprileşiyoruz canım. Hem biz Zuhal'ciğim olduğu gibi kabul ettik zaten. Ne yapsın? Kısmet değil mi? <laughs> Zuhal'cığım sen kariyerinle oyalanmaya devam. <laughs> Seni artık bize bekliyorum. Bak özel seans almazsam kırılırım.
Yok Rezzan Hanım. Ben ofisimde oyalanıyorum. Paket servisim yok.
Evet, ne yapsak? Ayhancığım kalksak mı artık? Çocukların da uykusu gelmeden daha fazla.
Tamam tamam olur olur.
Alpaycığım biz de kalkalım. Malum hasta ziyareti kısa olur.
Tabii kalkalım.
Efendim müsaadenizle.
Rica ederim.
Ben sizi uğurlamaya kalkamayacağım.
Ah bebeğim, ne uğurlaması? Sen merdivenlere dikkat et yeter. Bak öyle genç kızlar hopur hopur merdivenlerde koşturmazlar değil mi? Düğün öncesi görünmez kaza. İçime doğmuş gibi gelinlik krizini hallettim. Yoksa Aslı'cığım hala dekolteyi kapatmakla uğraşacaktım. İyi akşamlar efendim.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Aşkım, annenler gidiyor.
Hı.
Hadi.
Babanların yanında bahsini açmadım. Dün akşam benim kızım gözünde yaşla eve geldi. Ben sana kızımı ağlatırsın diye vermiyorum.
Yok Çetin Baba, yani benimle hiçbir alakası yok. O gelinlik meselesi falan yani anneme bozuldu. Benimle hiçbir alakası yok.
Annen babam beni ilgilendirmez. Bir daha kızımın gözünde bir damla yaş görürsem Allah korusun.
Allah korusun. İyi akşamlar.
Görüşürüz aşkım.
Görüşürüz hayatım.
Görüyorsun değil mi? Son dakika golünü attı gelinlikle. Böyle her lafa bir gelinlik lafı sıkıştırıp zaferini kutluyor resmen.
Yalnız o golü sana Alp attı. Haberin olsun.
Ya öyle deme. Ne yapsın o da ortayı bulmaya çalışıyor.
Kızım, yuvadan uçuyorsun ha.
Sevdiğim adamla evleniyorum. Çok mutlu olacağım. Alp çok iyi bir adam. Beni çok seviyor. Sen hiç merak etme.